Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün de geçmişteki insanlar mı daha mutlu, bugünkü insanlar mı daha mutlu diye bir münazara gibi bir konuşacağız, sohbet edeceğiz. Alptekin'le başlayalım.
Evet, öncelikle herkese yeni yılında huzur, bereket, mutluluk dileyelim. Bu da ilk yayınımız inşallah. Bundan sonra da hani ara ara yayınlarımıza devam edeceğiz. Şimdi ilk ben başlayayım bu konuda. Münazara dedik ama hani daha çok sohbet yönünde ama biraz daha tartışma ağırlıklı olsun istiyoruz hani bu sefer. Herkes farklı görüşleri savunsun. Bence hani şimdiki insanlar daha mutlu yani öyle diyebilirim. Çünkü hani teknolojik olarak veya genel olarak baktığımız zaman yani kapsamlı olarak her şey gelişti dünyada. Ülkemizde de öyle. İnsanlar istediği şey istediği rahatlıkla ulaşabiliyorlar. Teknolojik olarak mesela Amerika'daki bir insanla veya Avrupa'daki herhangi bir insanla ve ailesiyle rahatlıkla konuşabilir. Veya hani önceden mesela gıda olarak bile hani çoğu insanlar mesela muz gibi meyveleri çok sonradan yani lisede falan tanımışlar. Ama şu an istediği yemeği yani istediği gıdayı tüketebiliyor. Öyle başlayayım hani şimdi giriş olarak. Biraz Hacı'ya söz verelim. Fazla yüklenmeyeyim. Evet Hacı, sen ne diyorsun?
Vallahi biraz sağlam girdin sen de ama yani ben görüş olarak eski insanların daha mutlu olduğuna hani ya ben öyle düşünüyorum yani. Bence eski insanlar daha mutluydu. Şimdi senin dediğin gibi teknoloji gelişti, bazı şeyler kolaylaştı ama şöyle söyleyeyim, hayatı kolaylaştırdı ama insanlar arasındaki ilişkileri biraz soğuttu. Yani mesela ben kendimi mutlu edebiliyorum teknoloji şuna bununla ama birbirimizi mutlu edemiyoruz.
Hmm.
Yani teknolojiyle artık bir ünsiyet kurmuşuz. İhtiyacımızı teknolojiyle gideriyoruz. Artık insanlara ihtiyacımız kalmamış. Ama insanın oysa ki hani muhabbete ihtiyacı var. Hatta bazılarının görüşüne göre yani bu kainat muhabbet için yaratıldı. Ama ne oldu? Biz o muhabbeti teknolojiye, şuna buna sarf ettik. En kötü yani en basit örneği yani evde bile hani şu anda birimiz burada teknolojiyle, birimiz televizyonda Esra Erol falan izliyor mesela. Değil mi annemiz? Babamız telefonda bir şeyler falan yapıyor.
Evet.
Çocuklar tablette oyun oynuyor. Bir muhabbet yok yani. Herkes birbirinden habersiz yetişiyor, büyüyor.
Ha, sen diyorsun
Ya bu zararları da var.
ki mutluluk kolaylaştı ama gerçek mutluluk değil yani.
Yani
Ya evet hani eskiden mesela en basitinden değil mi? Evde mesela sobalar varmış. Sobada patatesler pişermiş falan. Şu an mesela her evde petek var. Yani onun zevki bile gitti dediğin gibi ama hani ya aslında sen de haksız sayılmazsın da hani benim dediğim abi çok her şey kolaylaştı. Yani mesela bir telefonla Getir diye bir uygulama var biliyorsunuz. Adam tak diye 5 dakika sonra evine getiriyor mesela yani. Dışarı çıkmana bile gerek yok mesela hani sokağa çıkma yasağı olduğu zaman. Ama işte şey yani insanların rahatlaştı ama dediğin gibi gerçek mutluluk bu mu veya öylesi mi gerçekti? Bu da tabii tartışılır. Sen ne diyorsun İrfan?
Ben ikinize de katılmıyorum.
<laughs> Nasıl yani?
Bence insanın içinde olan bir şey yani. Herhangi bir maddi şeyle ilgili değil mutluluk.
He.
Yani maddi imkanları olmayan veya olsa da çok mutlu olan insanlar var.
Dönemle alakası yok.
Kişiye göre değişiyor bence. Yani eski insanlar da daha mutlu insanlar vardır. Şimdi daha mutlu insanlar da olabilir. Bence insanın içindeki duygularla ilgili bir şey yani.
Evet o da güzel bir bakış açısı olabilir hani. Ya abi ben mesela şöyle bir örnek vereyim hani. Bir kitap yazmak istiyorsun mesela. İçinde böyle çok hani bilgin var, birikimin var. Bir belli bir şeyin de var, statün de var. Gerçi bizim ülkemizde statü olmana gerek yok da kitap yazma için. Herkes kitap yazar oldu. Mesela bundan bir 30 sene önce bu kolay bir şey değildi yani. Hani zor bir şeydi. Belki insan uğraşması lazımdı. Ama şimdi yani herkes mesela biz üçümüz bile bir kitap çıkarabiliriz yani. Hani bir yayın evi bulduktan sonra. Bunu demek istiyorum yani. Hani insan yapabildiklerini daha rahat, daha hani hayata geçirebiliyor yani. Eskiden böyle bir şey belki düşünülmezdi bile.
Ya şöyle söyleyeyim aslında dediğin güzel bir şey. Herkes kitap yazabiliyor da bu mesaj neyse şey mesajı atınca şey titriyor da. Ulan yani dediğin gibi herkes kitap yazar oldu. Sen bunu sanki güzel bir şey gibi anlatıyorsun da bu bana göre pek de güzel bir şey değil yani. Önüne gelen adamın kitabını okumak zorunda kaldık şimdi.
Dayı okumak zorunda değilsin yani. Para vermekten sonra yok okuyorsun.
Yok da olsun yani. İçinde ehli olmayan adamlar gidip
Her şey basitleşti değil mi? Değersizleşti yani.
yani işi ehline bırakmak lazım oysa ki şimdi senin dediğin gibi önüne gelen kitap yazıyor. Olmaz ki öyle. Onun belli bir eğitiminden <laughs> geçmesi lazım, bir onay alması lazım, bir icazet alması lazım. Yani mesela ben bir dini kitap okuyacağım. Dediğin gibi adam kafasına göre 2-3 kişi toplanmış, yazmış, getirmiş önüme.
Belki de yanlış bir kaynakta dinimi öğreneceğim. Oysa ki onun yanında işin ehli olan, icazet almış, medreselerden icazet almış veya birçok hani dini ilimler üzerine fakülte bitirmiş, işe hakim olan birinin kitabı varken ben belki de başka o dediğin tarzdaki insanların kitabına denk geleceğim.
Hı hı.
Bu benim için yani bilgi olarak bayağı bir bilgi kirliliği olur yani.
Evet, o konuda da aslında haklısın. Dediğin gibi herkes kitap çıkarmaya başladı. Ama
Zaten o yüzden eskiden mesela şöyle bir örnek vereyim. Eskiden mesela çok böyle farklı farklı görüşler falan çıkmazdı. Ya mesela din hakkında söyleyeyim. Çok fazla böyle mezhep çatışmaları olmazdı yani. Mezhep vardı ama çatışma yoktu. Ya Kur'an yeter veya hadis yok, şu gibi muhabbetler yoktu. Neden? Çünkü önüne gelen kitap yazamıyordu. Ama şimdi günümüzde önüne gelen kitap yazıyor. Herkes kendine göre bir şey olmuş. Bir görüşü olmuş yani. O da bir çatışmaya yol açtı aslında. Neden? Çünkü ehil olmayanlar kafa karıştırmaya başladı şu an günümüzde.
dayı ben şey bakımından düşünüyorum.
Al sana bir tane daha zararı yani teknolojinin.
Anladım. Haksız değilsin de şöyle düşün. Hani ama insanın yani yazan kişi açısından onu sonuçta mutlu ediyor değil mi? Yani hedefine ulaşmış oluyor. İyi veya kötü sen beğenmezsin. Başkası beğenir ama. Hani o bakımdan dedim. Dedik ya mutluluk eskiden mi şimdi mi daha şey kolay diye. O bakımdan dedim yani. Eskiden mesela sen birikimli olsan bile belki yayını bulmak zordu veya hani bu kadar gelişmemişti her şey. Dedim ya her konuda gelişme var diye dünyada ülkemizde de. Yani ondan dedim. Yoksa sen haklısın yani. Bir sürü şey var. Boş gereksiz kitaplar da var yani şu an. Ki oğlum kitaba da gerek yok yani.
Evet.
Telefonda bile hani uygulamalar var biliyorsunuz. Her şeyi okuyabilirsin yani hemen hemen. Gazete okuyorsun. Gazete okuma da kalktı mesela. Eskiden gazete okuma vardı. Şu an gazete okuma diyorum. Herkes telefondan takip ediyor. Yani bu gelişmeler
Ya şimdi teknolojinin olumlu yönleri var. Yani bunu zaten hani inkar etmeye gerek yok.
evet,
Hani bu da çok cahilane olur. Biz desek ki teknoloji tamamıyla zararlı veyahut eskiden tamamıyla daha iyiydi falan demek biraz cahillik olur ama şu da var. Teknolojinin olumlu tarafı var ama bu olumluların da aslında bir olumsuz tarafı var. Mesela kolayca kitaba ulaşıyorsun değil mi? O güzel bir şey.
evet,
Öyle hemen PDF aç, oku. Ama eskiden nasıldı? Adam kitaba ulaşmak için bir yol kat ediyordu. O kitabı buluyordu, tamam mı? Belli bir ücret karşılığında alıyordu ve o kitap elindeydi. O kitabın değerini daha iyi biliyordu. Ve neyi okumak istediğini biliyordu mesela.
evet.
Onu arıyordu, buluyordu. O kitap daha bir kıymetliydi ona. Çünkü o kadar yol kat etmişti, o kitabı bulmuştu falan filan. Anladın mı? Okumaya daha çok teşvik ediyordu. Ama şimdi günümüzde dediğin gibi bir sürü kitap var. Dolu, PDF dolu ama okuma oranı nasıl? Yok.
Azaldı.
Eski insanlar daha çok okuyordu mesela. Yani teknoloji olmayan
Sen diyorsun ki ulaşım rahatladıkça şey düşüyor ha. Yani okuma şey düştü diyorsun.
Yani yok. Şunu demek istiyorum. Tek PDF'nin olması, internette kitapların olması olumlu bir şey ama bir olumsuz tarafı da var aslında. Onu demek istiyorum yani. Rahatlattı, kolaylaştırdı. Eyvallah, bu faydalı bir tarafı ama diğer yönden de aslında hani o olmasaydı biz biraz daha kıymetini bilecektik bu işin.
Peki Hacı, sana şöyle bir soru sorayım. Hani bu mesela 2000'den öncesi ve sonrası olarak yani sence bu işte teknolojidir, cart cut hani getirisi mi daha çoktur, götürüsü mü?
Ya bu soruya cevap verebilmek için hani burada daha çok düşünmekten çok sonuçlara, neticelere bakmak lazım.
Ha.
Yani teknoloji faydalı bir şey. Hani dediğim gibi kolaylaştırıyor ama netice olarak ne yapmış? İnsanlar bunu iyiye mi kullanmış, kötüye mi kullanmış?
Kullanma önemli diyorsun tabii.
Yani mesela şöyle bir örnek vereyim. Sadaka vermek güzel bir şey. Burada biz fikir olarak sadaka vermek kötü diyen çıkmaz içimizde, değil mi? Ama netice olarak günümüzde sadaka veriyorlar mı? Çoğunluk vermiyor. Netice bu. Neticeden kastım bu. Teknoloji de bence netice olarak baktığında çoğunluğa hiç de faydalı bir yönde kullanılmadı. Vakit israfı oldu. Boş boş işlerle uğraşma israfı oldu. Aslında kötü işleri de kolaylaştırdı yani. İyi işleri kolaylaştırdığı gibi mesela dolandırıcılığı, işte aldatmayı, şunu bunu.
Evet. Ha, sen diyorsun ki yani şeyin getirisinin çok olması için güzel kullanılması lazım. Güzel de kullanılmıyor.
Ya benim için netice önemli yani.
Anladım. İrfan sence?
Önemli olan insan kalitesi diyorsun yani. Hani kullananın ne yaptığı.
Yani.
Bence de öyle yani. Teknoloji gelişti ama biz gelişmedik. Sıkıntı bizde yani.
Hacı'nın geçen bölümde dediğine geliyor o zaman. Onlar yaşıyor, biz kaybediyoruz. Bunları çıkaranlar.
Aynen.
Vallahi öyle.
<laughs> Belki de onun için biz gelişmeyelim diye de bir amaçla bir şeyler yapıyor olabilirler yani.
Olabilir vallahi. Şaşırmam. Evet, başka ne yönden ele alabiliriz? Hani mutluluk kavramını. Geçmişteki insanlarla şimdiki insanlar.
Hmm.
Ya mesela abi şeyden alalım değil mi? Çocuklardan ele alalım. Mesela sizce geçmişteki çocuklar mı daha mutlu, şimdiki çocuklar mı?
Valla ben şöyle bakıyorum bazen hani şimdiye kadar kaldığım yurtlarda hani başımızda abiler olur böyle, tamam mı? Büyük hani belletmenler falan. Onlar biraz eski kafa olduğu için onların mesela bize sunduğu oyunlar hep böyle ne bileyim Beraber oynadığımız böyle, anladın mı?
Hı hı.
Teknolojik bir şeyle beraber oynayıp da hani bir kaynaşma, ünsiyetin olduğu oyunlar. Onlar benim çok hoşuma gitmişti. Ama günümüzde mesela teknolojiyle beraber o oyunlar ortadan kalktı gibi bir şey. Çocuklar dedin ya.
Evet.
Çocuklar şimdi telefon, benim yeğenlerim var mesela, telefonu böyle alıyor, tableti alıyor, oynuyor, video izliyor YouTube'dan falan. Oyuncak falan videolarını izliyor. Ben geliyorum yana, git git diyor falan böyle yani. Orada o mutluluk oysa yani mutlu ama eskiden nasıldı hani beraber böyle hani saklambaç şu bu. Günümüzde de var da azaldı yani maalesef. Bence o zaman daha, çünkü insanlar bir muhabbetle beraber büyüyordu.
Bence de evet.
Arkadaşlık oluyordu ister istemez. Çünkü beraber oynaman gerekiyor. Teknoloji yok ki.
Ben de öyle düşünüyorum, evet.
Kişisel gelişimi kötü etkiliyor yani. Çocuk için bence.
Geçmişteki çocuklar evet bence de daha mutlu yani. Ben de kendi çocukluğumdan hani hatırladığım kadarıyla gerçekten hani sokaktaydık. Akşam 8-9'da eve gelir yemek yerdik. Hatta belki yemekten sonra da bazen çıkardık yani genelde. Şimdi çocuklar 3-4 yaşında tablet alıyor abi. Öyle telefon alana kadar tabletten. Sonra lisede işte telefon alıyor. Hatta ortaokulda. Ondan sonra da telefonla öyle geçip gidiyor yani. Dediğin gibi mutluluksa olmasın daha iyi yani böyle mutluluk.
<chuckles> Mahalle kültürü kalktı ya.
Evet, mahalle kültürü kalktı yani.
Ya bir de aslında çocuk dediğim biraz şey olması lazım böyle hani.
Abi
Mahallenin o pisliğini de görmesi lazım yani çocukken.
hani YouTube'da bir izlemiştim bir video. Bir tane ünlü diyor ki mesela eskiden mahallede diyor komşumuza haciz geldiği zaman hani eskiden komple alırlarmış ya yani sadece eşya almazlarmış. Evi de alıyorlarmış. Hani o mahalledeki insanlar diyordu dışarı çıkmıyorlarmış hani şey yapmasınlar diye, mahcup olmasınlar diye. Şimdi öyle bir şey yok abi. Şimdiki insanlar yayar belki de değil mi? Hani aa haciz gelmiş niye falan battılar mı? Yani bu da aslında ne noktaya geldiğimizi gösteriyor hani. Eskideki çok çok ince bir davranış ama şimdiki çok şey kötü bir çirkin bir davranış yani.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi insanlar başına toplanıyor.
Evet. Peki gençler bakımından sizce eski gençler mi daha mutluydu, şimdiki gençler mi?
Vallahi bizim baba nesline falan sorduğunda onlar hep derler ki ulan benimiz yoktu. İşte okumak istiyordum da imkan falan filan. Şimdi bize falan onlar zorla okutuyorlar şu anda yani. Okumak istemiyor yani. Ya ben okumayacağım diyor. Liseyi bitireceğim diyor. Bunu yapacağım diyor.
Hmm.
Bilmiyorum.
Sence İrfan?
Değişti yani ama bunu
Valla öncekiler daha iyi anlatıyor ya reis. Yani anlattıklarına göre bayağı bir gerileme girdi. Çünkü samimiyet de kalmadı ortada. Bir şey kalmadı, güven kalmadı.
Evet. Evet hani.
yani en basit bu abi. Şimdi hani günümüzdekiler mi daha mutlu, eskidekiler mi daha mutlu? Dediğim gibi bak şöyle yani kapının önüne artık ayakkabıyı bile bırakamıyoruz. Ya. İnsanlar kapının önüne ayakkabıyı bile çıkaramıyor. Evin içine koyuyor artık ayakkabılarını yani. O kadar bir samimiyetsiz, güvensizlik olmuş. Yani biraz doğu taraflarında bu pek o kadar yaygın değil. Mesela oralarda kapının önünde ayakkabı görebiliyorsun. Çünkü o insanlar zaten günümüzdeki yeniliklere çok fazla açık olmadığı için o biraz eski kültürü korudukları için ama günümüzde artık insanlar o kadar soğuk ki böyle hani kapıyı açarsın şuradan komşu görür.
Evet.
Aynı cin çıkmış gibi kapıdan birden geri kapısını kapatır bilmem ne yapar veya ne bileyim selam vermeden geçer. Öyle bir yani komşu münasebetlerinde de bir soğukluk oldu. Bilmiyorum nasıl böyle oldu ya. <laughs> Valla.
Nasıl oldu?
Evet hocam. Selam selam vermeyi bile unuttuk diyorsun yani bir Müslüman olarak.
Ya insan insanla konuşamaz hale geldi yani. Hayvanlar bile bir şekilde anlaşıyor yani. Yanlış anlama da hani biraz ağır oldu <laughs> ifadem de. Hayvanlar bile koklaşa koklaşa oynuyor oynuyor birbirine böyle bir ne bileyim bir anlaşma var ama insan insanla konuşamıyor ya. Ama eskiden mesela insanlar çiçekle konuşurdu. Köpeğiyle konuşurdu, kuşlarıyla konuşurdu. Anladın mı? Bak çiçekle konuşan, hayvanla konuşan bir nesilden artık insan insana konuşamaz bir nesle geldik yani. Selam veremez bir nesle geldik. Şimdi gel de bunun karşısında sen bana günümüzdeki insanlar daha mutlu de hadi diyebiliyorsan.
Evet.
Abtekin.
Diyebiliyor musun?
<chuckles> Güzel.
Ha?
Yani baktığım zaman evet hani diyorum ya sen de haksız değilsin ama benim de haklı olduğum yönler var sonuçta. Yani eskiden hani insanlar sonuçta yani bu yönden baktığımızda tabii götürü çok ama getiri olarak da mesela eskiden insanlar çile içinde yaşıyormuş yani. Mesela çoğu insan işte zaten tarlayla falan uğraşıyormuş, traktörü varmış. Yani büyük şehir hariç insanlar. Büyük şehirlerde de işte anca geçinmeye çalışıyorlarmış. İşte sürekli işte güçte hani bir sosyal aktivite yok. Şimdi en azından hani insanlar ailesiyle bir hafta sonu bir şeyler yapabiliyor. İşte imkanları varsa, durumları varsa yani. Ama dediğiniz gibi hani şeyin sohbetin de başından beri dediğimiz gibi götürü de çok yani. Ve götürüler yani tartıya koyduğumuz zaman götürü daha ağır kalıyor yani.
Bilmiyorum. Bir de eskiden mesela şey de vardı. Bunu da ele alabiliriz. O da bayağı belki yani etkilidir yani konumuzla alakalı olabilir. Eskiden insanlar daha çok böyle köylüydü değil mi? Bir bedevilik hani insanlığın evresi oradaydı, bedevilikti. Ya daha günümüze doğru ne oldu? Bir yüzyıldır falan artık hani şehirleşme oldu. Hani insanlar bir fabrikada, şurada amelelik hani falan yapmaya başladı. Bir patron altında bir maaş alıp o şekilde hani geçiniyor. Ama eskiden insanlar köyünde mesela bahçesinde, tarlasında ekip biçerdi. İneğinden süt, peynir falan yapardı, satardı. Yani kendi kendi yapardı, kendi yerdi, kendi içerdi, kendi yaptığını satardı. Aslında o da güzel bir şeydi. Mesela ailecek tarlaya giderlerdi. Oradan işte ekmeğini çıkarırlardı. Ailecek oradan çıkardıklarıyla pazara giderlerdi. O da güzel bir şeydi bence yani insanın aslında insan biraz daha mı bağımsızdı lan o zaman? Ya bir patronun yoktu yani kendin tarlanda ekip biçiyordun, kendin satıyordun, şey yapıyordun falan. Bilmiyorum siz ne dersiniz bu konuda mesela?
Bence de öyle ya. Biraz sanayileşmeyle de ilgili bir şey o da. Yani gerçi o da gerekiyor ama
Ama hacı o da büyük şehirlere
gelişti yani.
hani insanlar akın edince haliyle o da biraz ortadan kalktı yani. Mesela İstanbul'un yani 2000'den önce nüfusu kaçtı? Şu an nüfusu kaç mesela, değil mi? Çok fark var yani arasında. Yani o da tabii yani dediğin gibi çok da güzel bir şey değil ama biraz da insanlar demek mecbur kaldı.
Aynen.
Yani mesela eskiden bizim köyde diyelim hani atıyorum 200 hane varsa şu an düştü 50 haneye, 30 haneye. Herkes geldi İstanbul'a yani.
Aynen.
Ama dediğin gibi insanlar bağımsızlığını kaybetti yani yıllar geçtikçe. Hani sürekli birine veya bir fabrikaya bağlı hale geldi, bir şirkete. Özgürlüğünü kaybetti diyorsun yani. Güzel, o da güzel.
Modern köleler oldu diyorsun.
<chuckles>
Aynen öyle. Bakalım bundan sonraki evrede ne olacak? Ben hep derim yani insanlık yani evre değişecek gibi duruyor. Yani evre değiştirecek gibi geliyor bana yani. Hani köylülükten şehircilik bundan sonra olacak bakalım.
Hocam yani baktığımız zaman bir
Uzaya mı?
sona doğru gidiyoruz herhalde.
Bilmiyorum cidden yani.
Sonuçta dünyanın da bir sonu var değil mi?
Var. Dünya fani her şey sonlu.
Dediğin gibi evet, hani bundan 30 sene önce öyleymiş değil mi? 30 sene sonra mesela 2050'de ne olacak yani? Hani İnsan merak ediyor. Arabalar mı uçacak? İnsanlar hani ne yapacak? Nasıl olacak yani değil mi? Düşündüğüm zaman onu da başka bir şeyde konuşalım bölümde.
Vallahi güzel olur aslında ha. Böyle çünkü var böyle tahmin edenler falan işte öyle ileride ne olabilir şu falan. Onları da hani derleyip toplayıp burada hani konuşabiliriz aslında.
Evet.
Mesela şey diyenler var bak. Artık amelilik de olmayacak. Tamam mı? Çalışma falan. İnsanların işte şurasının gözünden veya parmağından bir cihaza böyle bağlayıp bakacaklar ne kadar itaat etmiş bu sisteme. Ona göre bir kredisi olacak.
Hmm.
Para kredisi. Aa sen şu kadar itaat etmişsin sisteme, şu kadar işte şunu bunu yapmışsın. Ona göre adamın bir kredisi olacak mesela. Öyle diyenler de var.
Hmm.
Olabilir vallahi. <chuckles>
Zaten şu an her şey takip altında. Baksana hiçbir şeyi HES kodu olmadan yapamıyorsun.
Evet.
Her yerde HES kodu istiyor. Bankada, bir yere giderken, gelirken. Yani her şeyimizden haberdarlar yani.
Artık öyle. Doğru reis.
Tamam o zaman gençler. Yani eklemek istediğiniz bir şey var mı genel olarak bu konuya? Ele aldık herhalde güzel.
Aynen.
O zaman kapatalım bu bölümü.
Tamamdır.
Bir dahaki bölümde inşallah başka güzel konuyla karşınızda oluruz. Allah'a emanetsiniz.